Gibi genç hoca, madem sen haksın gel seninle münazara edelim, kaçma münazaradan. Bu arada kafir demişken sözüm ona Darül İslam ki aslında bunlar Darül Küfürdür. Darül İslam ve e, Genç Hoca, aslında kendisi genç zındık dememiz daha doğrudur. E, isimli YouTube kanalları benim hakkımda bir video yapmışlar ve e, bu videoda ben sövüyorum. E, birine e, sövüyorum. Bunu da paylaşmışlar ve bu şekilde bir propaganda yürütmüşler. E, tabii en başta bu bir acizlik göstergesidir. Karşındaki kişiyi e, delille, hüccetle, ilimle yenemeyince e, bu tip bel altı e, vurmalar bir acizlik göstergesidir. Tabii bunun felsefede bir karşılığı da vardır. E, buna e, ad hominem deniyor. Yani ideolojiyi değil de o ideolojiyi ortaya koyanı ya da salt bir düşünceyi ortaya koyanı eleştirmektir ve bu e, uzun çağlardan beri e, sürekli insanların, düşünürlerin, bilim adamlarının, ilim adamlarının muhatap olduğu bir şeydir. Yani düşünceyi eritemiyorsan düşünceyi ortaya koyanı e, karala, çamur at, izi kalsın şeklinde. Söz konusu bu küfürleri izah edecek olursak şunu da belirteyim ki ben o bütün cümlelerimin arkasındayım. Konu ise şöyle, bundan yaklaşık üç sene kadar önce bir kız kardeşimiz bize ulaştı ve biri tarafından istismar edildiğini, ifade edildiğini, taciz edildiğini ve bunun sürekli devam ettiğini söyledi. Biz de bu kişiye ulaştık ve meselenin ne olduğunu öğrenmek istedik tek taraflı dinlememek açısından. Bu vatandaş bize sövdü ve biz de bunun bize sövmesine mukabil aynı şekilde karşılık verdik ve böylece ona bize yaptığı muameleyle muamele ettik. Biliyorsunuz İslam'da Allah Azze ve Celle el kısasu hayatun diyor. Yani kısasta hayat vardır. Ya ulil elbab, ey akıl sahipleri. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle Nisa suresinde la yuhibbullahul cehra bil su'i minel kavli illa men zulim diyor. Yani Allah Azze ve Celle zulme uğrayanlar dışında hiç kimsenin sövmesini istemez diyerek bunu yasaklıyor. Ancak ayette de görüldüğü üzere İlla men zulüm kelimesi geçiyor. Yani zulme uğrayanlar hariç diyor. Allah Azze ve Celle bu sövmeyi yasaklıyor. Ee, Peygamber Aleyhisselam e, sahih bir hadisinde buyuruyor ki kim atalarıyla övünürse babasının zekeri onun ağzına girsin diyor. Yine aynı şekilde Ömer radıyallahu anh Uhud günü Hazreti Hamza'nın şehit olduğu savaşta Hubel putunun Ebu Sufyan tarafından övüldüğünü görünce sahabelere ona cevap verin diyor. Çünkü Ebu Sufyan U'li Hubel, U'li Hubel diye Hubel'i övüyor. Ve bunun üzerine Ömer radıyallahu anh da diyor ki madem Hubel'i bu kadar çok seviyorsun Ebu Sufyan, git de onun zekerini ye diyor. Bu hadis de sahihtir. Yine aynı şekilde Ebu Bekir radıyallahu anh müşriklerle tartışırken Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın da olduğu bir ortamda müşrikler putları övdüğünde Ebu Bekir radıyallahu anh onlara diyor ki madem putlarınızı bu kadar seviyorsunuz öyleyse putlarınızın zekerini yiyin diyor. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam hoşnutsuzluk gösteriyor ve Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah siz de gördünüz bize neler söylediler. Resulullah aleyhissalatü vesselam da diyor ki ey Ebu Bekir, sen onlara cevap verince melekler senin yanındaydı ve sana dua ediyorlardı. Ne zaman ki sen onlara sövdün o zaman melekler senden uzaklaştı diyor.
Ve burada da bu hadisin sahih olduğunu ve Ebu Bekir radıyallahu anh da böyle bir uygulamada bulunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biri bize sövdüğünde bizim de ona sövmemiz, hele hele tecavüzcü, tacizci, istismarcı, ifalcı bir alçağa sövmemiz yapmamız gereken bir şeydir ve bu kız kardeşimizi o şehirden çıkardık ve rahatça yaşayacağı bir yere yerleştirdik. Bu problemi de bu şekilde hallettik. Aslında bu vakayı uzun uzadıya anlatmak isterdim ancak bu kardeşimizin rencide olmaması için anlatmamayı daha doğru buluyorum. Lakin kendisi her yola başvurmuş ve hiçbir sonuç alamamış. Bütün kapılar yüzüne kapanmış. Yaptığı bütün çağrılar, bütün yardım talepleri, bütün dilekçeler, bütün aramalar vesaire sonuçsuz kalmış ve bu pislik herif kendisine aynı istismarda, aynı zulümde bulunmaya devam edince Allah Azze ve Celle en sonunda bizi karşısına çıkartıyor ve bir şekilde yardımcı olup çözüyoruz. Bu sövme meselesi de bununla alakalıdır. Yani hiçbir insan durup dururken birine sövmez yani bir deli bile, bir geri zekalı, bir ahmak bile kimseye durup dururken sövmez. Bir şey var ki sövüyor yani. Bu tarikatçıların da bunu kendilerine bir done yapıp insanlara sunmaları gerçekten bir acizlik göstergesidir. Ve bunu izleyip de insanlar şöyle derler mi acaba? Ya bu adam küfür etti o zaman bu iş yanlış mı derler, bilmiyorum. Bence akıl sahipleri, Allah'ın ulil elbab dediği akıl sahipleri bunu araştırmalı, sormalı ki bazı kişiler de sormuşlar. Bunlara bu şekilde cevabımızı vermiş olalım. Dediğimiz gibi bu bir sapığın bize yaptığı telefon konuşmasından sonra ona verdiğimiz cevaptır. Bu ses kaydını da zaten bu sapık bu tarikatçıların kanalına ulaştırmış ve bunlar da paylaşmış. Yani bu tarikatçılar bu sapığı aslında bir nevi savundular ve bu sapığın ses kaydını paylaşarak bu zulümdeki taraflarını belli ettiler. Yani tarikatçıların zühd, takva, maneviyat, ahlak, edep vesaire gibi söylemleri aslında kendi rantları, kendi çıkarları söz konusu olduğunda tamamen yalan dolan oluyor ve e, karşılarındaki muhaliflerini e, derdest veya alaşağı etmek için böyle bir yola başvuruyorlar. Yani şu an biz bu zulme uğrayan bacımızın tarafındayız ve onlar da bu sapığın tarafında, sapığın onlara ulaştırdığı telefon görüşmesini yayınlayarak bu sapığın tarafında yer almışlardır. Ayrıca şöyle de bir durum var, yani onların itikadına göre ben Müslümanım ve bir Müslümanın bu tip hallerini araştırmak ne kadar doğru bilemiyorum yani. E, tabii bunu yapmalarının nedenleri de elhamdülillah biz kendileriyle defalarca kez münazara yaptık. Gerek Aydın'da gerek telefon yoluyla farklı farklı şekillerde ve bunların bir kısmını da kanalımızda paylaştık. Elhamdülillah sizler de izlediniz, gördünüz. E, tevhid her zaman e, onlara galip geldi. Nitekim Allah Azze ve Celle de buyuruyor ki وَجَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak gelir, batıl yok olur. İnnel batıla kâne zahuka. Batıl yok olmaya mahkumdur.
Bunlar bu batıllarını bu şekilde izale etmeyi uygun gördüler. Ancak durum anlattığımız gibidir. Ve o ses kaydının da sonuna kadar arkasındayım. Bugün yine bir kardeşimiz tecavüze uğrasın, zulme uğrasın. Aynı şekilde hatta daha fazlasını yapmaya da hazırız. Bu konuyu da bu şekilde açıklamış olalım. Diğer mesele de biliyorsunuz biz Darül İslam kanalını münazaraya davet ettik ve kendisi münazara yapamayacağını belirtti. Yani kaçtı. O kanalında hani videolar yapıyor, böyle şov falan yapıyor ya. Bunların hepsinin yalan olduğunu biz o zaman gördük yani münazaradan kaçarak. Bu sefer de genç hoca denen zevata, genç hoca denen e, şahsa aynı şekilde e, münazara çağrısı yapıyorum. Gel seninle münazara edelim. Kur'an konuşsun, sünnet konuşsun, sahabe tabi'in, tebe-i tabi'in yani selefi salihinin ehli sünnet menheci konuşsun. Bakalım hak neymiş, batıl neymiş ortaya çıksın. Eğer bunu yapmaya cesaretin varsa gel seninle münazara edelim. İster İstanbul'da, ister İzmir'de, ister senin oturduğun muhitte, ister sosyal medyada, ister Skype'da, ister YouTube canlı yayınında, ister senin kanalında, ister benim kanalımda, ister bağımsız bir kanalda, ister bağımsız bir şehirde, nerede istiyorsan her türlü biz seninle konuşmaya hazırız. Sana buradan münazara teklifinde bulunuyorum ve muhakkak ki bu benim video kaydım sana ulaştığında, vallahu alem bihi, en doğrusunu Allah bilir. Sen kendi güruhundan olan insanlara çeşitli bahaneler sürüp bu münazaradan kaçacaksın. Tıpkı diğer Darül Küfür denen Darül İslam adı altında Darül Küfür olan kanalın admininin yaptığı gibi. Çünkü siz ancak insanların arkasından konuşur ve ancak insanları karalarsınız. İnsanlarla karşılaşacak bir künhünüz yoktur sizin ve karşılaştığınızda da cevap veremeyeceğinizi bildiğiniz için bu tip çalışmalar yaparsınız. Bunun nedeni de dediğim gibi sizin ipliğinizi pazara çıkarmamız ve bütün pisliklerinizi, akidevi olarak bütün şirklerinizi ortaya koymanızdır. Tabii ben sizin için üzülmüyorum açık söylemek gerekirse. Ben sizin kandırdığınız o insanlar için üzülüyorum. Bugün tarikatların kandırdığı milyonlarca insan bir andaval olarak, bir tabiri caizse salak olarak görülüyor ve onlar sömürülüyor. Bunlar tarafından, böyle insanlar tarafından sömürülüyor ve ne yazık ki suçlu suçsuz, günahlı günahsız birçok insan bunların hileleriyle, bunların desiseleriyle Allah Azze ve Celle'nin insanlara emrettiği tevhidlerini bozup şirke bulaşıyorlar. Bundan dolayı ey Genç Hoca isimli kanalın yöneticisi, madem haksın, madem biz batılız, gel münazara edelim ve münazarada hepsi ortaya çıksın. Eğer sen bu münazara teklifimize cevap vermez ve bu münazaradan kaçarsan biz bileceğiz ki sen batılsın, biz de hakkız. Çünkü hak kaçmaz. Gökte hak bir tanedir, Allah Azze ve Celle'dir, yeryüzünde de hak bir tanedir. Hem Hristiyanlar hem Müslümanlar haklı olamadığı gibi Müslümanlar içerisinde de hem ehli sünnetim deyip hem de insanları şirke çağırırsan bu senin hak olmadığını ortaya koyar. Allah Azze ve Celle bir tanedir, hak da bir tanedir. Biz de ehli sünnetiz diyoruz, siz de ehli sünnetiz diyorsunuz. Gel konuşalım, Kur'an ve sünnet konuşsun, alimlerin kavilleri konuşsun. O zaman görelim bakalım rabıta neymiş? Himmet, medet, tevessül, istihane, istigase gibi birçok şirkleriniz neymiş, bunları görüşelim. Sizin insanlara alim diye yutturduğunuz Halid-i Bağdadi aslında kimmiş? İmam Rabbani aslında kimmiş? Şah-ı Nakşibendi aslında kimmiş? Muhyiddin İbn Arabi aslında kimmiş? İbn Batuta aslında kimmiş? Bunları tek tek konuşalım. Sizin bize vereceğiniz cevaplar var mı yok mu o zaman ortaya çıkacak. Münazaradan kaçma ve gel seninle münazara edelim. Temelde bunların bize getirdikleri e, şüpheler Kur'an ve sünnet çerçevesinde değil, tamamen Ali Haydar Efendi şöyle söyledi falan efendi böyle söyledi şeklindedir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki "Kul hatu burhanukum in kuntum sadikin." De ki eğer haklıysanız delil getirin. Eğer siz de haklıysanız gelin münazara yapalım ve hak ortaya çıksın. Biz sizin vekillerinizle, Mahmud Efendi'nin vekilleriyle defalarca kez münazara yaptık. Hatta bunlardan bir kişi tövbe etti ve elhamdülillah tevhide geldi. İnşallah onunla da en yakın zamanda bir röportaj yapıp paylaşacağız. Arkadaşlarımız en kısa sürede ayarlayacaklar inşallah. Ee, şunu da bir anekdot olarak sunayım. Bunların insanlara tevhid ehlini anlatırken kullandıkları bazı e, doneler var. Mesela bunlar Vahabi diyorlar. Allah Vahabilerin belasını versin yani. Kim bu Vahabiler ben de çok merak ediyorum. Eğer Vahabi'den kastınız Suud devleti ise Allah Suud devletinin de belasını versin yani. Biz kesinlikle onların izinde veya onların menhecinde, onların meşrebinde değiliz. Bilakis onların imamları olan Elbaniler, Binbazlar, Üseyminler, Mukbiller, bunların hepsinden biz teberriyiz ve elhamdülillah beriyiz. Eğer sizin Vahabi dediğiniz Muhammed İbni Abdülvahhab'sa iyi bilin ki Muhammed İbni Abdülvahhab asla Osmanlı ile falan savaşmadı. İbni Suud ile Muhammed İbni Abdülvahhab arasında yüz elli sene var. Osmanlı ile savaşan İbni Suud'dur. Muhammed İbni Abdülvahhab Osmanlı ile savaşmadı. Muhammed İbni Abdülvahhab'dan sonra gelenler Kavalalı Mehmet Ali Paşa denen adam ve torunlarıyla savaştılar ki Mehmet Ali Paşa sizin öve öve bitiremediğiniz, yere göğe sığdıramadığınız Osmanlı Devleti ile savaşmış, Kütahya'ya kadar binlerce köy yakmış, binlerce mazlumu öldürmüş bir adamdır. Suud'dakiler bu Mehmet Ali Paşa ve onun devamındaki sülbüyle savaştılar. Mehmet Ali Paşa ki Osmanlı padişahını masaya oturtmuş ve onu tavizler vermeye mecbur etmiştir. Hatta Mehmet Ali Paşa eğer Fransız gemileri Mısır'ı bombalamasaydı, eğer Rusya kendisine savaş ilan etmekle tehdit etmeseydi Bab-ı Ali'yi basıp İstanbul'u ele geçirecek kadar güçlüydü. Ve bu Mehmet Ali Paşa ile Suudlular savaştı. Kaldı ki Suudları biz savunmuyoruz yani, bana ne, savaştılarsa savaştılar. Muhammed İbni Abdülvahhab'la Suudlular ayrı insanlardır. Bunların yaşadıkları dönem de ayrıdır. Abdülhamid vesaire bunların hiçbiriyle Muhammed İbni Abdülvahhab aynı zamanda yaşamadı. bin yedi yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlü yıllarda yaşayan bir adamdan bahsediyoruz. bin yedi yüzün sonu bin sekiz yüzün başı arasındaki dönemde yaşayan bir adamdan bahsediyoruz. Abdülhamid nerede? İbn Suud nerede? Mehmet Ali Paşa nerede? Abdülvahhab nerede? Yani insanlara sunduğunuz doneler batıl donelerdir. Özellikle Hakikat Yayın Evi bunu çok fazla insanlara sundu. İşte İngiliz casusun itirafları vesaire diye. Bütün bunları belgelerini ortaya döke döke zaman gelince izah edeceğiz. Sizin bize sunacağınız doneler dediğimiz gibi sadece bunlardır. Başka da bir şey söyleyemiyorsunuz çünkü yok yani. Olsaydı biz size tabi olurduk. Giderdik tarikatçılık yapardık.
Yani siz Allah'tan korkuyorsanız biz de Allah'tan korkuyoruz. Siz cennete gitmek istiyorsanız biz de cennete gitmek istiyoruz. Subhanallah yani. Biz Hasan-ı Basri'lerin, Abdülkadir Geylani'lerin, Fudayl bin İyad'ların, diğer bütün evliyaların yolundan gitmek istemiyor muyuz? Gidiyoruz ve onların yolundayız, onların izindeyiz. Siz ise İbn Arabilerin, İbn Batutaların, Şah-ı Nakşibendilerin, Halid-i Bağdadilerin ve insanlara evliya diye yutturduğunuz diğerlerinin yolundasınız. Bunları hepsini tarihi belgelerle ortaya dökeceğiz. Ve inşallah bunlar ortaya çıkacaktır. Sizin bize sunduğunuz doneler bundan ibarettir ve bunların hepsi batıldır. Dediğim gibi genç hoca, madem sen haksın gel seninle münazara edelim, kaçma münazaradan. Öyle video çekmekle, öyle e, sapıklara, tecavüzcülere ettiğimiz küfürleri paylaşmakla bir yere varamazsın yani. Kaldı ki o küfürlerin tam da arkasındayız. Bari onu doğru düzgün bir şekilde sun. De ki bak bir tane tecavüzcü vardı, tecavüzcüye küfür etmiş de e, sıkıntı yok, paylaş yani. Allah'ım olsun, yiğidin malı meydanda.